Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirine benzer muhteşem karelerini getirdim. Sevilen çiftimizden arkadaşlarıyla geçirdikleri eğlenceli vakitten birbirine uyumlu muhteşem kareleri bir araya toplayarak sizler için sunmaya devam ediyorum. Birbirinden eğlenceli muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eski set görüntülerini de sizler için videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de çiftimizden yeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.